Mu? Yani Sedat Peker grubuyla bağlantısı hiç Ali Kıratlı'nın yok mudur?
Ben de onu söylüyorum zaten. Bugüne kadar böyle bir
Hiç yoktur. Tanımazlar birbirlerini. Öyleyse öğrenelim.
evet böyle bugüne kadar bu tip bir operasyonda bırakın isminin geçmesini, şüpheli, tanık ne derseniz deyin.
Operasyon değil ya, bağlantısı yoktur mu diyorsunuz? Yok mudur?
Yoktur tabii, muhakkak yoktur. Kendisi iş adamıdır. Yani kendi işleriyle iştigal eden bir insandır. Bugün birçok dosyada, şunu bitireyim, birçok dosyada tutuklanan insanların daha sonra yargılama sonunda beraat ettiğine de biz şahit oluyoruz.
Ramazan Bey,
Doğru mu? Dolayısıyla bırakın bu işi mahkemeler yapsın. Yani bırakalım, size de söylemiyorum şahsınıza. Ben yorumlarınızı severek takip ediyorum. Hani bir spor sever olarak en azından bu işi artık, yani inanın hepimiz çok üzülüyoruz. İçerideki insanlar daha da fazla mağdur. Sürekli biz cezaevine gidip geliyoruz. İnsanlar çocuklarından ayrı, işte ailelerinden ayrı.
ben vallahi şahsen bakın Ramazan Bey yakında içeridekilerin hepsinin çıkması için aktif propagandaya bahsedeceğim. Çünkü dışarıdakilerin çok daha şerefsiz olduğunu gördüm bu süreçte.
Estağfurullah, duyamadım.
Anlatabiliyor muyum? Yani içeridekilerin hepsi yakında hepsi çıkması için kampanya başlatacağım. Çünkü dışarıdakilerin çok daha şerefsiz olduğunu gördüm.
Kampanyadan falan bahsetmiyoruz. Biz sadece bu
Ali Kıratlı esas kendine dost bildiklerinin kendisi içeri girdiği zaman nasıl göbek attığını, şimdi de yalakalık yapıyorsa yaptığını onları tespit ederse bence daha kendi için hayırlı olur. Benim söylediğim bir şey yok. Yani Ali Kıratlı'yla bir şey yok.
Ya bak Rasim, sana bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmasın avukat bey, bir şey söyleyeceğim. Ben de yapmış olduğum, ben de insanım, tespit yaparım, çalışırım. Ve bütün Fenerbahçe camiası içinde Ali Kıratlı kimdir diye sordum. Ve bana anlattıkları iş adamıdır, kendi işi vardır, kendi ekmeğini kazanır, müthiş bir Fenerbahçelidir, futbol severdir. Anlatılan budur. Hiçbir zaman böyle Sedat Peker'le, Olgun Peker'le bir mafya çete kurmuş da baskı yapmış savcının iddiası gibi böyle bir lafı bu kadar tanıyan adamla konuştum.
Sedat Peker.
Yani sadece böyle bir lafla değil. Bir kimse de diyebilirdi ki abi sen bu lafa kulağını verme, bırak derdi. Böyle bir laf olmamıştır. Yani şimdi yani
Ya biz burada dediği gibi avukat beyin aslında biz burada yargıya bırakalım.
tabii lüzumsuz.
Yanlış anlaşılma olduysa zaten düzeltmeyi yaptık, avukat bey'e cevap hakkı olarak da zaten çıkarttık.
Hayır artı yani yargıya bırakalım da hayır siz bu Ali Kıratlı'yı nasıl bilirsiniz diye sordum yani.
Tamam.
Sordum ve cevabını aldım. Ben tanımıyorum şahsen ama böyle olduğunu gördüm. Şimdi ben bu şekilde Ali Kıratlı'yı veyahut da başka birisini suçlamayı anlamıyorum. Ben zaten bunun için isyan halindeyim. Pardon, özür dilerim. Yani,
Ömer Bey, burada zaten mesele Ali Kırat meselesi de değil.
değil.
Yani yargılanan insanların yargılama hakkını mahkemelerin yapması gerekir. Bu zaten kanunla da sabit olan bir husus. Biz insanların yargılanma hakkına saygı duyulmasını en azından istiyoruz. Bizim isteğimiz bu avukatlar olarak. Bunu söyleyebiliriz bu süreçte ve müvekkilimizin de dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Kendi işi olan, düzenli bir işi olan, çeşitli seferler yurt dışı seyahatlerine giden, Türkiye'de belirli işleri olan bir insan olduğunu tekrar söylüyoruz. İllegal, yasa dışı hiçbir işinin olmadığını ve bu yargılama sürecinde sonunda da mahkemenin vereceği karar herkesin saygı duyması gerektiğini söylüyoruz. Söylediğimiz sadece bu, en azından 12 kişiyle ilgili bir takım tespitler yapmak amacıyla bunları söylüyoruz.
Tabii bravo.
Tabii şöyle Ramazan Bey, zaten dediğimiz gibi biz de burada mümkün olduğu kadar 8 aydır bu süreçte hani ister istemez bu konuları konuşuyoruz.
Söylediğimiz bu.
Çünkü sonuç halkın ve vatandaşın konuştuğu şeyler.
Tabii ki basının en önemli görevlerinden birisi de bu. Bunu Bunda kimsenin bir itirazı yok, evet.
Tabii masumiyet Karesine dikkat ediyoruz elimizden geldiği kadar ve tekrar tekrar söylüyorum. Kimden bahsedersek bilerek veya bilmeyerek cevap hakkında kullandırıyoruz. Yani burada da eğer bir yanlış anlaşılma olduysa bizim tarafımızdan biz özür
Tabii tabii.
Anladım. Yani ben tekrar şu tespiti yapmak istiyorum.
dileyelim.
Bizim müvekkilimiz hiçbir, yani sadece bir örgüt ya da illegal örgüt için bunu söylemiyorum. Hiçbir yasa dışı örgüte üyesi değildir. Hiçbir yasa dışı örgütle fiili, organik bir bağlantısı yoktur.
Sedat Peker'le bir bağlantısı yoktur. Sedat Peker'le hiçbir ilgisi, alakası, bağlantısı yoktur.
Efendim?
Doğru mu?
2004 yılında yapılan operasyonda bırakın şüpheli olmayı, tanık olarak dahi dosyada ismi geçmemiştir. Buna bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Zaten bu iddiaları kabul etmemektedir kendisi de. Biz bunu size söylüyoruz sadece. Kendisi bir iş adamıdır ve şu anda tutuklu yargılanmaktadır. Yargılama sonunda da verilecek karar, biz de savunma hakkımızı kullanıyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Artık onun kararını mahkeme verecektir. Buna kimsenin zaten müdahale olma hakkı yoktur.
Evet, bundan tabii bundan sonra siz dediğim gibi savunmanızı yapacaksınız. İşte biz de programlarda ismi geçen insanlarla ilgili en ufak bir cevap hakkı olduğunda da yayıncı olarak sizleri bağlayacağız.
Aynen öyle.
Bu da böyle devam edecek bu süreç içerisinde.
Ben herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Cevap hakkını kullandırdığınız için de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum herkese.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bir yanlış anlaşılma olsun istemeyiz kimse hakkında.
Sağ olun. Şu programı bitirmeden önce bir son Sayın Ahmet,
Evet. Evet, bugün istiyorsanız bitirelim biraz çünkü biraz da çok fazla gergin oldu program yani.
Gergin olmadı abi böyle bir...
hayır, Rasim çok gergin. Hatasını anladı, onun için gerildi.
Ömer abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir dakika Rasim'in, bir dakika Rasim'in gerginliğini o dışa vuruyor.
Eğer...
Ya olabilir yani.
Ben de içimde taşıyorum. Bu Ali Kıratlı, Veli Kıratlı, Bülent filan değil.
Değil, değil, değil.
Başka bir şey bu.
Ayıp ya, ayıp ya.
Bakın aşağı yukarı 15 gündür, bir aydır. Bir el yukarıdan sporun içine girdi. Bir şekilde olayı yavaş yavaş mıncıklayıp dilüye etmeye çalışıyor.
Eski düzen eskisi kalsın.
Hocam hikaye yazıyorsun.
Bunu hissediyor. Yapma Ömer abi.
Hocam hikaye yazıyorsun. Yapma Allah aşkına.
Ömer abi yapma. Ben aptal adam değilim.
Ya bak sen bak.
O istediği gibi oluyor da.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bunu okumak istemiyordum ama okuyayım mı bilmiyorum. Serhat'la Olgun Peker'in konuşması var. Senin söylediğin gibi değil.
Okuma Ömer abi.
Serhat'tan polise gideceğim diyor. Senetleri zorla imzalattım bahsediliyor diyor. Serhat'a diyor ki yani arka çık anlamına diyor. Merak etme arka çıkarım diyor.
Ya bunlar zaten abi bunlar yani bir suç şey varsa hep konuşulur abi zaten.
Yani bir dakika yani rica ediyorum.
Yani burada dediğim gibi biz burada hani işte olmayan insanları yargıla yargıla.
Yapmayın yani ben yani konuşmayacağım.
Evet. Bak bir şey söyleyeyim mi? Serhat'la ben 4 sene çalıştım.
Biliyorum.
Tabii onun vefası var yani.
Bir müsaade edin. Bir dakika, vefayı geç.
Biraz da ondan savunmak zorunda.
4 sene çalıştım.
Tabii.
4 sene. Serhat'a hiç kimse manipülatif, ısmarlama, sipariş haber yaptıramaz. Ve babası olsa babasının bulsa açığını çat diye koyar. Mesela en yakından dostlarından biri, ta muhabirliğinden beri tanıştığı kişi Adnan Polat'tır diyelim. Mesela Galatasaray camiası anlamında Adnan Polat'ı geçen sene neler yaptık hatırlayın. Bir sene önce. Onun için yani yapmaz.
Hocam ya ben bir şey söyleyeceğim.
Ya bir dakika ben Serhat Ulueren için bir dakika yanlış anladın.
Ha. Ha.
Manipülatif haber yaptı falan demiyorum.
Ha.
Serhat Ulueren'in Olgun Peker'le temas ettiğini ve tapesinde de Olgun Peker'e yakın durduğunu söylüyorum. Başka bir şey demedim. Ben yani
Abi şimdi bak arkadaşlık Hayır, bilemezsin.
ortak mı dedim? Hayır, ben suç filan da demedim ya. Yani ben dedim ki Aziz Yıldırım'ın en ufak konuşması yok.
Yok, kabul.
Buna mukabil Serhat'ın var. Serhat'ın, ben sadece Serhat'ı değil, Serhat'ı çocuktan tanıyorum. Babası Tercüman Gazetesi'nde çalıştı.
Ömer abi.
Serhat oradan vücut buldu.
Ömer abi bak.
Bütün bunları ben...
Ömer abi benim de orada konuşmalarım var. Ahmet Çelebi, Mecnur Odyakmaz, Aziz Yıldırım. Belki Sinan'la filan da vardır Sinan Engin'de. Sinan Engin benim arkadaşımdır, aşağı yukarıda her gün konuşuruz.
Alıyor sana telefonu veriyor falan.
Hayır, her gün konuşuruz. Bakın insanlarla konuşmak önemli değil, suç değil, değil.
Değil tabii.
Onlarla suça girmek önemli. Yani bana mesela şey demiş, ne bileyim, X birisi. Hocam yarın hakemi sen tanıyor musun? <laughs> Hakemin numarasını ver, beraber hakemi bağlayalım. Evet. Tamam ben de peki Hasancım, Hüseyincim sen bana 300 bin dolar yol ver, tarlaları sürelim, şeyleri indirelim dersem yandım, ben de içerideyim.
Hocam
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama çıkıyorum, bir dakika, tutuksuz yargılanıyorum. Beyler MHK başkanlığı adayım.
Olabilir.
Olmaz.
Bir dakika, bir şey anlatıyorum sana.
Nasıl olur? Olur böyle şey?
Bak ben hayatımda ne beni bir mafya aramıştır, ne yani bir tek İnci Baba, o da müteahhit olduğu için.
<laughs> ben de bir açıklama yapayım burada.
Müteahhit de
Bir de geçenlerde bir aradı.
ya bırak, o mafya değil canım o.
Evde yani seni yaşatmam dedi mi demedi mi?
Ne, bırak şimdi hep aynı lafı.
Ya Allah aşkına şey.
Ya bırak aynı lafı getirme şeye, her dakika devamlı dedim mi demedim mi.
Allah. Neyse.
Benim böyle bir şey olmaz. Bak şunu anlatmak istiyorum. Aziz Yıldırım hakkında bu kadar konuşuluyor. Mafyadır, mafyanın bilmem ne şudur, işbirliği deniyor. Ya adamın bu kadar tapesi konuşması şey yapılmış, alınmış. Bir tane göstersinler bana. Sadece Olgun Peker değil, ona mümasil başka bir insanla irtibatlandığını hemen bu işi bırakayım. Böyle bir şey yok ya. Yani şimdi ve üstelik de
Yani yarın önüne bir MİT raporu gelse, <coughs> Aziz Yıldırım'ın elinde çantayla Belarus'a para götürdü diyelim, çıksa ona ikna olacak mısın yoksa onu da inkar edeceksin?
ya MİT raporu değil. Doğruysa inanırım tabii o zaman. Doğruysa.
Varsa böyle bir şey devletin arşivinde, istihbarat arşivinde.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yalnız bak şu var Rasim. Sen diyorsun ya, sen ve ben bu operasyonun sulandığı konusunda sen dışa vurarak infial ediyorsun. Ben de için için rahatsızım. Yalnız şunu da söyleyelim. Hakikaten öyle bir olaya geldi ki sporda özellikle at izi, it izi, çakal izi, adam izi, insan izi hepsi içe girdi.
Karıştı. Hocam bir şey söylemek istiyorum sana.
Ya ne demek ya? Ben de Aziz Yıldırım'da, Ömer Çavuşoğlu'nda. Şu anda toplumda mafya babası denen bir adamla konuşabiliriz.
Öyle bir şey kalmadı mafya baba.
Bir anormallik yok.
Mafya babası diye bir şey yok.
Konuşmamızın içeriği önemli bakın.
Mafya illegal mi işte?
İçerik önemli.
İçerik illegal mi? İçerik illegal mi?
İçerik önemli.
Ben deminki de seni arayan derken o adamla ilgili değil. Ama biri telefonda arayıp bana bak seni yaşatmam diyorsa ya da Ahmet Çakar'a söylendiği gibi.
Bak bir dakika. Mehmet Ali Ağca şu anda dışarıda mı?
Kim?
Mehmet Ali Ağca.
Herhalde olabilir, olabilir.
Dışarıda ya. Dışarıda.
Dışarıda.
Diyelim ki dışarıda. Bir gün aradı telefon. Hayır bu senaryo öyle bir şey olmadı. Hocam dedi iyi günler. Ben Mehmet Ali Ağaca. Anlayamadım derim. Hangi Mehmet Ali Ağaca? Şu papayı vuran mı? Evet hocam Mehmet Ali. Buyurun ne istiyorsunuz kardeşim? Hocam dün akşamki yorumunuzu çok beğendim. Ben de futbolu seviyorum, çok severim.
Olabilir, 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 olabilir.
Mehmet Ali Bey teşekkür ediyorum. Teşekkür olun. Kapattım. Şimdi olay bu. Bir ay sonra Mehmet Ali Ağaca ile Ahmet Çakar'ın konuşması çıkıyor. Aa, Ahmet'e bak Mehmet Ali Ağaca ile konuşmuş.
Ya tabii de
Vay kepa. Yok kardeşim.
Hocam bak o tür psikolojik harpleri yaparlar bak.
Şimdi bak yapmayın bunu. İnsanların konuşmalarını yapmayın. Ha.
Hocam o tür psikolojik harpler zaten başarılı olmaz.
Senin için demiyorum ya.
Ama olursa örnek bir kulüp başkanı sana eğer benle ilgili konuşursan 6 ay tuvaletini yapamazsın derse <laughs> o işte illegaldir.
Evet. Evet. Ulan oğlum yine başladım manipülasyonu yapma be oğlum. Sen benden ne istiyorsun ya?
Hocam <laughs>
Telefonda denmeden mi? Telefonda denmedi. Ha.
emniyetli ifadesi var.
Ha. 8 sene önce bunlar, 9 sene önce onlar bunlar söyleniyordu. Sonra da icraat yapılıyordu, yapılmıyordu bilmem.
Söyleniyordu ya. <laughs> Vuruldun.
Bilmem altını çiziyorum. Tamam mı? Ama şimdi maşası yiyen bırak bizi.
Heh. Bak hocam. Ben Serhat Ulueren'le bir şey söylemem lazım.
Bak maşası yiyen bırak bizi. Bir dakika maşası yiyen şu sokağın başındaki simit satan adama bir posta koysun da göreyim. Örgütlü şekilde.
İşte Ömer abi de 10 yıl önceden hiç farkımız yok, daha
Örgütlü koyamaz ha, doğru söylüyor.
10 yıl önce ne ya?
beteriz diye tebrik ederiz onu.
Ya mafya babaları polise kafa tutardı ben biliyorum ya.
Ben sana ya kimler kimler hocam, polis tokatlayan kulüp başkanlarım yoktu.
Neyse oraya girmek istemiyorum. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Benim demin söylediğim şeyler Serhat'la ilgili şunu da söyleyelim. İyi niyetli bir şey söyleyeceğim.
Bak şuna.
Bu ne bu?
Abi
Nasıl haber yaptığını Serhat'ın gösteren bir video.
ya tamam bir şey yapsana abi. Kapa işi.
Abi yapma Allah'ını
Tamam ekran.
Ha ne?
seversen ya.
Abi senin amacın ne be abi?
Yapma yapma Ömer abi. Hayır yani böyle diyorsunuz da.
Abi yapma abi.
Peki o zaman birisi de bizim reklam aralarında Ömer Çavuşoğlu, ben, Rasim, Göktuğ, Adnan'ın yaptığı esprileri, kullandığımız kelimeleri uzaydan birisi alsa var
Ömer abi bunları getirme. Tabii.
Abi yapma, başka neler neler çıkar.
yayın insan içine çıkamayız.
Bak demin konular geçti.
Tabii tabii boş.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Evet abiciğim. Aynen.
Başkaları bak.
Bak gördün mü burada?
Abi bak ya birisi de 2 hafta önce reklam arasında ikimiz arasında geçen konuşmayı.
Ben seninle ilgili ben görmedim onu mesela Yıldırım'la, sen
Hangi konuşma var?
He?
Ne var?
gördün mü onu?
Eski olan.
He?
Ne var söyle.
Ne yapıyorsun? Şunu söyle bunu söyle diyor.
Söylemeyeyim, sonra söyleyeyim.
Söyle, söyle hayır.
Hayır hayır, özel hayatla ilgili. Seninle ilgili de özel hayatla ilgili.
Ya Ömer abi seninle ilgili de ne psikolojik harp şeyleri yapmadılar mı? Hisar bak, misar bak. Yani bunları yaparlar.
Yapma abi sen böyle abi bak özel hayatın gizliliği.
Yapma ya. Bak.
Reklam özel hayat, reklam hayatı özel hayattır.
Ben bu özel hayat değil bu.
Reklam arası abi.
Reklam arası ben burada istersem reklam arasında her türlü küfürü de ederim.
Aynen. Tabii.
Burada her türlü espriyi de yaparım. Kimseyi ırgalamaz. Ha beni ne zaman bağlar?
Yayına çıktı anda.
Ekrana çıkıp da sayın seyirciler önünde yapıyorsam her şey sonuna kadar beni bağlar. Reklam arasında ben sana ne dedim?
İyi ben bundan sonra reklam arasında sana ısmarlama yapayım. Sen de benim ısmarlamama göre hareket et. Oldu.
Bir dakika, inanırsam yaparım.
Tamam. Hı?
İnanırsam yaparım.
Tamam canım.
Ya ben de bir şey diyeyim mi?
Bir şey daha söyleyeceğim bak. Ha dürüst bir şey söyleyeceğim. Bak herkes futbol dünyasında bir de şöyle bir şey var. Erkeklik, delikanlılık. Yani bir başlarım erkekliğine. Erkekli merkeklik yok. Olgun Peker arıyorsa Serhat Ulueren çekinebilir. Olgun Peker'in bir imajı var.
Ahmet Çelebi'nin de bir imajı olduğu gibi. Ha, hoca diyor ki ben çekinmedim, küçüklüğünden beri tanırım.
Bir şey söyleyeceğim Rasim.
Ama polis mesela Ahmet Çakar'ın haklı olarak çekindiğini düşündü ve onu da tanık olarak davet etti.
Rasim. Şimdi
Ya yok öyle bir tehdit mehdit, tamam mı?
Tehdit yok da öyle zannettiler.
Şikayetçi misin bunlardan dedi.
Ha, ama sen dedin ki ben çocukluğundan beri tanırım.
Kardeşim organizedeki amir arkadaşlar, memur arkadaşlar hocam dediler. Böyle böyle bir konuşma var.
Bu
Doğru. Doğru. Tehdit ne münasebet dedim ya. Onlar
peki şey var.
Bir saniye, bir saniye.
benden yaşça küçük, tehdit etmediler.
Tek bir şey söyleyeceğim. Bakın bunu Serhat için çıkıp ben Olgun Peker'den çekindim diyemez.
Sana yazmıştı ya.
Ama ben çekinmesini çok doğal karşılıyorum.
Ya
Ya Allah seversen mesela ben spor dünyasına niye illa gel gir dediniz? Çünkü arkadaş spor dünyasından biri bazı konularda çok da ileri gitmekten çekinir. Bak haklıdır bu. Spor dünyasındaki adam.
Yanılırız.
Ben siyasi bir abi çekinirler.
Çok değil, çok. Bize bak.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bazı konularda
Yok yok sen yanılıyorsun.
Bak yiğidi
çekinirler ya.
İşte o.
öldür hakkını öldürme.
Yok.
Çekinirler bazı konularda.
Ne Göktuğ, ne Göktuğ.
Ayıp değil.
Bir dakika müsaade et.
Yok yok.
evet.
Ne Göktuğ, ne Serhat.
Öyle bir şey olmaz.
Biz program yaparken kralından çekinmeyiz. Doğru mu? Çekindik mi kimseden
Hiçbir zaman.
Aynen abi öyle. Hayır şunu
kardeşim?
Mesela peki 95'te çekinir miydin?
Hele bak bir dakika. Bir müsaade et. Bir müsaade sevgili kardeşim. Nasıl?
Hiçbir zaman.
95-96. Ya palavra.
Hayır zaten çekinmediğimiz için başımıza 2004'te gelen vurulma olayı geldi.
Hocam doğru da bak.
abicim diyorum o vuruldu.
95'e çekinebilirdik.
Biz işsiz kaldık bilmem ne.
Hayır şunu söyleyeyim.
Generallerden çekinirsin, Çevik birden
Bak abi anladım.
Ya kardeşim.
Anladım burada bir ufak bir operasyon var.
çekinirsin ya.
Ben eski arkadaşlarımı haklı oldukları için savunmak istiyorum. Onlar hatta daha kötüdür. Çok daha gözü karadırlar. Oğlum biraz sakin
Hocam Serhat Ulueren
Tabii
olun derim.
bak
aynen.
Göktuğ mesela onlardan daha az
Serhat hocam
Ben daha sakin.
gözü kara.
Serhat gözü bak.
Ya yapma için konumuz bitti Serhat Mekal.
Ya aynen.
<laughs> Ben Serhat Ulueren'i savunuyorum ben.
Ya yapmayın bunu ya. Ha.
Serhat Ulueren'in lehine bir şey söylüyorum. Ben birkaç defa tanıdım ettim. Ama şunu söyleyeyim. Ha başka açılarla kızarsınız bilmem ne ama Serhat Ulueren hakikaten kafa göz girmiş bir adamdır. Ha bunun bedelini de ödettiler adama. Bunu gördük.
Peki Rasim sana bir şey.
Bunun bedelini ödettikten sonra da belli şeyler hocam bak çok çok basit.
Neyse artık konuşmayacağım ben bu konuda çünkü
Yok ben bir şey Rasim sana bir soru soracağım.
Abi bir dakika, bir dakika beyler.
üzülüyorum.
Bize düşen adamlık şudur. Ben 4 sene boyunca çalışmış olduğum
Tabii ki.
Tamam.
beraber aynı silah arkadaşlığı diyelim şeydeki insanlara toz kondurmam.
Kondurma.
Aa şu vardır, delidir bakın dengesizdir. Yani böyle gözü karadır bir gider ya dur sakin ol iş nereye gidiyor derim.
Hatası varsa kondurursun canım.
Ömer abi
Hatası yok.
Hayır varsa kondururum.
şey de var beyler. Bir dakika bu.
Ben Olgun Pek Serhat Arım. Bunlar aralarında ilişki falan da yoktur. Her telefon konuşması ilişki değildir.
Konuşsun da hocam ben de konuşayım. Şimdi Rasim.
Hocam
Yapmayın gözünü seveyim.
Ben Rasim.
ben de diyorum ki size.
Aa.
Hocam ilişki
Sayın Ahmet Çakar.
Hocam sana kardeş ben de çalıştım o
yok.
Bir dakika konuşacağım hocam.
insanlarla.
Bu fırsat mı geldi? Ya Rasim. Bir dakika ben de Serhat'la yaklaşık 6 yıl çalıştım bak.
Çekinmesi de ayıp değildir ayrıca.